Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben biraz kendimden bahsetmek istiyorum. Ben Buğra Erginalp, on yedi yaşındayım. Çiftçilikle uğraşmaktayız. Hayvanlarımız var. Bu işte hevesim olduğu için ufaklıktan beri bu işi yapmak istiyorum büyüyünce de. Burada isterseniz yem karmamıza geçelim. Burada yem karmamız var. üç yüz seksen volt elektrikli. Bunun içine sabahları iki balya çayır, iki el arabası silaj, bir paket küspe, bir kofada kepek yemi döküyoruz. Burada palet yemimiz var. Bu palet yeminin e, arpasını, buğdayını, mısırını, ayçiçeğini kendimiz üretiyoruz. Fabrikaya götürüyoruz. Fabrika bize palet yemi olarak geri dönüyor. Burada gübrelerimiz var. elli çuval üre gübresi bunlar arkadaşlar. Mısırlarımıza. Arkadaşlar şimdi hayvanlarımıza geçelim. Burada düvelerimiz var arkadaşlar. Bu düvelerimizin dört tanesi anaç olacak. Bu dördü. Burada iki tane de kurbanlığımız var, iki adet. Kurbanlıklarımız iki yaşını geçmiş, kapak açmış vaziyette. İsterseniz alt ahıra geçelim. Burada da samır hayvanlarımız var. dört adet. Burada yakın gebe olan hayvanımız var. Akşama sabaha buzağlayacak arkadaşlar. İlk buzağısı. Bu ineklerimiz buzağladı. Evet arkadaşlar, burada bir adet arka ayaklarından sakat hayvanımız var. Yukarıki ahırda kalkamadığı için biz bu hayvanımızı buraya getirdik. Altına saman atıyoruz ki ayakları kaymasın diye. Bu da ağır gebe hayvanlarımızdan. Gördüğünüz üzere yemini de yemiş zaten. Burada da buzağlarımız var arkadaşlar, üç adet. Bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Takip edip beğenmeyi unutmayın.